Kitap var. Biraz önce burada bazı kitaplar vardı. Fizikle ilgili soruların çıktığı yer orası. Matematikle ilgili çıktığı yer belli ve siz onunla ilgili bilgi edim sürecini gerçekleştirdiniz. Ve antrenmanlar yaptınız. Bol bol antrenman yaptınız. Bu antrenman esnasında bol bol soru çözdünüz. Başlangıçta çok yanlış yaptığınızı gördünüz. Ama antrenmanınız arttıkça, soru çözmeleriniz arttıkça o yanlışlıkların olumluluğa, mükemmelliğe doğru gittiğini fark ettiniz. Belki şu an istediğiniz düzeyde olmayabilirsiniz ya da olmadığınızı düşünebilirsiniz. Size iyi bir haber vereyim mi? Geçen yıldan deneyimliler bilir. Y G S soruları değerli arkadaşlar, şu an yapmış olduğunuz denemelerden daha net, daha objektif ve hazırlanış tarzı olarak daha sağlıklı sorular. Şimdi ben Osmaniye Çözüm Dershanesi'nin ortağıydım. Çözüm Dershanesi Ankara'daki, Antalya'daki toplantılara katılmıştık. Orada bize diyorlardı ki ne? Tüm öğretmenlerinize şu kartları verin, soru yazsınlar, bizim genel merkeze göndersinler. Genel merkezde diyordu, bu soruları biz havuza dolduralım, sonra bunu kitap basalım, deneme sınavı basalım, yayınlayalım. Sonra da diyordu öğrenciler bunlardan deneme olsunlar, çözsünler. Şimdi değerli arkadaşlar, bu soruları hazırlayan insanlar nasıl insanlardı? İçerisinde mükemmel matematikçi de vardı. Sıradan matematikçi de vardı. Mükemmel fizikçi de vardı. Soru tekniklerini iyi bilen. Bakın, soru çözmek, iyi soru çözebilirsin, mükemmel soru çözebilirsin. Ama ölçme değerlendirme dediğimiz boyut, soru çözebilme dediğimiz boyut çok özel bir boyuttur. O alanda yetenek, e, eğitim almış olmak gerekir. Şimdi her dershane, her kurum böyle yaptılar. Sonra işte havuzda doldurdular, deneme sınavları çıkardılar falan. Kimisi de deneme sınavını, zor deneme sınavını iyi sınav olarak görmeye başladı. Ama şu bir gerçek ki, biraz sonra değineceğim test teknikleriyle ilgili konuşurken. Şu bir gerçek ki arkadaşlar, sınavda beş boyut var. Çok kolay sorular var. Diyor ki çok kolay soruları liseye gitmiş ve liseden mezun olmuş herkes yapsın. Yüzde onluk. Kolay sorular var. Yüzde yirmilik. Bunu da diyor okula gitmiş, derslere katılmış, eve gelmiş, tekrar etmiş olanlar yapsın. Normal sorular var. Yüzde kırklık. Bunu da diyor okula gitmiş, dersi dinlemiş, Test çözmüş, ekstradan kaynaklarla çalışmış olanlar yapsın. Yüzde yirmilik zor sorular var. Bunu diyor okula gitmiş, dersini düzenli çalışmış, test çözmüş, te- dershaneye, kursa gitmiş ve bunlarla ilgili bol bol antrenman yapmış olanlar yapsın diyor. Yüzde on nokta değerli arkadaşlar çok zor sorular var. Bu soruları da diyor ki bunda gerçekten yetenekli olan, yaratılış gereği örneğin sayısal yeteneği yüksek olan çocuklar yapsın. İki, Türkiye derecesi yapmak isteyenler yapsın. Derece yapmak isteyenler Türkiye'deki en iyi üniversitenin en iyi bölümüne gitmek isteyenler yapsın diyor.